Ben Yusuf Çotuksöken, belki birazcık tanırsınız. Tanımayanlara da iki cümleyle söyleyeyim. Yunus Emre'ye demiş ki Mevlana'nın eserini okuduktan sonra Mesnevi'yi bilmem kaç bin beyit, üç bin mi beş bin mi? Ben demiş Mevlana'nın yerine, yerinde olsaydım ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm derdim demiş. O zaman da bugünkü gibi dedikoducular varmış. Yememişler, içmemişler, Konya'ya gitmişler. Mevlana'ya demişler ki Yunus Emre senin Mesnevi'ni okudu. Dedi ki, ne dedi demiş? Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Deyince Mevlana durmuş. E demiş, Yunus Emre'nin bunu söyleyeceğini bilseydim ben de onu yazmazdım demiş. <laughs> Evet, hikaye oradan buraya. Biz de kendi öykümüze başlayalım. Şimdi bugün neler yapacağız? Galiba kırk beş dakika ile ya da elli dakika arasında ben konuşacağım. Daha sonra sizlere herhalde soruları olacak ya da katkıları olacak. Neler yapacağım? Dilden gireceğiz, dilden çıkacağız. Ama dilin içerisinde dolaşırken dil nedir? Hangi tanımları vardır? Hangi işlevleriyle kullanabiliyoruz? İnsanlar, kadınlar kızdığı zaman erkekler için ne diyorlar? Erkekler kızdığı zaman kadınlar için ne söylüyor? Arabalarımıza ne yazdık? Çok ilginç, arabaların hiçbirinde küfür rastlamadım. Ben dört bine yakın söz topladım. Minibüslerde, kamyonlarda falan hiç küfür yok. Sitem bol ama küfür yok. Böyle de nezaket şey yapıyor. Argo nedir? Biraz ondan söz edeceğiz. Sonunda da arada şiirlerle, karikatürlerle, fotoğraflarla hoşça bir vakit geçireceğimizi umuyorum. Sizlerle neler yapacağız? Sağlığımız, ailemiz, aklımız, ülkem, sev- sevgilim, dinim, dilim. Bunları hepsini belli bir sıraya koyabiliriz ama sırası gelmişken de dilimize şöyle bir dönelim. Doğal ve toplumsal çevremizde hep kendimizi tanıyoruz ve tanıtmaya da çalışıyoruz. İşte dil dediğimiz olgu da bu çerçeve içinde bizimle beraber ortaya çıkıyor. Düşünürlerin bu alanda söyledikleri bir takım sözler var. Wittgenstein diye güzel bir şair, filozof var, düşünür var. Diyor ki, dilimin sınırları dünyamın sınırları. Hani anlatırlar ya, çobana demişler en güzel bir milyon sana çıksa milli piyangodan ne yersin? Vallahi demiş soğanın cücüğünü. Adamın <laughs> yediği en güzel yemek soğanın cücüğü. Şöyle kendinize bir baktığınız zaman Türkçe'de bir milyon sözcük var. Günlük dilde kullandığımız üç yüz, beş yüz, iki bin, üç bin, beş bin sözcüğü gazeteler dilinde geçmiyor. Ama şu gerçeği ortaya çıkıyor ki kavramlarımızın zenginliği dünyamızın da bizim sınırlarımızı belirlemiş oluyor. Heidegger dil düşüncenin ve varlığın evidir diye bir tanımlama yapıyor. Bir an dili kaldırdığımızda çevremizde ne kalır? Bence bir şey kalmıyor galiba. Ya da yabancı bir ülkeye, yabancı dilini, oranın dilini bilmediğiniz bir ülkeye gittiğinizde herhalde sizin için bir şey yoktur. Bir başkası Humboldt'ta insanlar dillerinin kendilerine sundukları dünyada yaşarlar. Gerçekten her dil <coughs> Özcan Başkan hocamızın dediği gibi dil içi bir dünya görüşü var. Kavramları çok farklı şekillerde değerlendiriyorlar. Söz gelimi evlenmek kavramı bizde ev kavramından yola çıkarak biliyor. Bir başka dile baktığınızda o iki insanın bir araya gelmesi. Bir başka dille mesela bir Afrika dilinde okuduğum bir yazıda el ele tutuşmak anlamına gelen bir kavramdan ortaya çıkabiliyormuş. Her dil kendi anlayışı içerisinde bunu görüyor ama Türkçe bunu tabii çok somut düşünüyoruz. Deyimlerimize bile baktığımız zaman o somutluğu görüyorsunuz. Ressam olanlarımız var mı aramızda? Etekleri zil çalmak deyiminin resmi yapılabilir mi? Ne güzel olur değil mi? Etekleri zil çalmak, sevinçten, mutluluktan ne yapacağını bilememek. Oğlunu üç yıldır göremiyor, Almanya'da beş yıl göremiyor. Eve geliyor, sürpriz yapıyor annesine. Annesinin her tarafı zil çalar, sadece etekleri değil herhalde. Evet, e, yani dilimizin aracılığıyla biz dünyamızı kavruyoruz, algılıyoruz, yorumluyoruz ve yeniden kurmaya çalışıyoruz. Dil dediğimiz olgu tek bir tanıma sığmayacak şekilde şimdi beraberce bunlara bakmaya çalışalım. Dil açısından baktığımız zaman gerçekten insanların belli bir anlamı, sözceği üretebilmesi için sesleri bir araya getirip bir bütün oluşturmasıyla karşımıza çıkan dizge. Yani anlamlı sesler dizgesi dil açısından baktığımızda. Peki kişi açısından baktığımızda ne oluyor dil dediğimiz? Bizim duygularımızı, düşüncelerimizi, tasarılarımızı başkalarına aktarmamıza yarayan kavramlardan, sözcüklerden oluşan bir dizge olarak karşımıza çıkıyor. Düşünce bağlamında söylediğimizde dil düşünceyi, düşünce dili sürekli olarak geliştirdiğine göre dilim düşüncemle beraber kavram dediğim sözcükleri oluşturuyor. O kavramlar benim dünyayı algılamama, anlamama, yorumlamama yol açıyor. O nedenle dille düşünce birbirini sürekli olarak geliştiren iki bağlantılı dizge olarak karşıma çıkıyor. İletişim açısından baktığımızda insanlar arasında değişik duyguları, düşünceleri birbirlerine aktarabilen ortaklıklar kurmasına, duygusal ya da düşünsel ortaklıklar kurmasına yol açan yazılı ve sözlü bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Kültür olarak baktığımızda şöyle diyelim, bir hiçbir sözcüğünü bilmediğiniz bir dilin sözlüğünü alın, Türkçe olsun karşılığı. Siz onu inceledikten sonra o ülkenin dini, dili, yemekleri, kültürü, anlayışı, dünyaya bakışı, hangi ülkede yaklaşık olarak yaşadığı, söz gelimi kar üzerine yüz tane eylem varsa herhalde kutuplara gidersiniz. Ama bir tane kar sözcüğü varsa, onun yanında hayvan ve bitki kavramları zenginse herhalde ekvator civarında bir şey diye dersiniz. İşte kültür dediğimiz kavram da dili açısından baktığımızda dilin her şeyini kavramsal soyutlama yoluyla kavramlara indiren bir dizge, yani toplumsal bir kurum olarak karşımıza çıkıyor.
Ulus açısından baktığımızda tek tek bireyler bir araya geliyor, toplulukları oluşturuyor. Topluluklar bir araya geliyor. Dil, inanç, kültür, ekonomi, tarihsellik ve benzeri bakımdan ileriye yönelik bir takım ülküsel hedefler de benimseyerek ulus haline gelebiliyorlar. İşte o ulus haline getiren olgu da bir anlamıyla dili oluşturuyor. Bu kadar mı? Değil tabii. Beden dili dediğimizde çoğu insan konuşurken elini, ayağını, yüzünü, gözünü oynatır. Tiyatrocuları şöyle bir gözden geçirdiğinizde her şekilde bunu kullanabilirler. Biz de kimi zaman sesle, kimi zaman dilimizle, kimi zaman beden dilimizle, kimi zaman ayıp sözler, kimi zaman doğru sözlerle uyarıları yapıyoruz. Bütün bunların arkasında da beden dili var. Bilim dili, müzik dili, sanat dili dediğimiz dillerde hepsinden farklı. Bilim dili dediğimiz bilimsel kavramlardan ve bu kavramları içeren bilimsel söylemden oluşur. O nedenle herkesin her tür bilim dalını bilmesine olanak yok. Benim alanım Türk Dili ve Edebiyatı. Biraz tarihi bilirim, biraz sosyoloji okudum. Eşim felsefeci. Selahattin Hilav'la tanıştığımdan beri de felsefeyle yakın bir ilgim var. Ama ben bir bilgisayar sözü kitabına baktığım zaman o bana Fransız, ben ona Fransız kalabiliyorum. Bilmeme imkan yok. üç tane, beş tane, yirmi tane, yüz tane bilgisayar terimini bilmiş olmak onu anladığım anlamına gelmez.
Ne yapıyoruz biz?
Bütün bunlarla dünyamızı kurmaya çalışıyoruz. Her şeye ad veriyoruz. Verdiğimiz bu adlar üzerinde adlar yetmiyor. Adların bir tanesine ya da eylemlere anlamlar eklemeye başlıyoruz. Sadece almak maddesine bakıyorsunuz, sözlüklere açmaya elli tane tanım var karşımda. Ama bazen de bir tane olabiliyor. Bilim terimleri bilim yapıldığı için bir kavram kargaşalığına yol açmasın diye terimler genellikle tek anlamlı ama sözcükler dediğimiz şeyler daha çok anlamlı olabiliyor. Eğer her bir kavrama, her bir olguya bir tek ad vermemiz ya da sözcük vermemiz gerekirse herhalde dillerde milyonlarca sözcük olabilirdi. Tabii dilin en çok belirlenen özelliği, uygarlığın da kalışını sağlayan yönü uygarlık oluyor. Uygarlığı da yazıyla başlatanlar oluyor. Bir başka önemli özellik, dil yazıyla, sadece sözlü olarak değil, yazıyla kuşaklardan kuşaklara aktarılabiliyor. Bugün sekizinci yüzyıldan kalmış Bilge Kağan Kültigin'in konuştuğu Orhun yazıtlarının dili bize bu yazı dediğimiz olguyla kalıyor. Asra yir telin meser, üze kök basmasar, Türk budun, ilin törün kim artatı? İçinde hiç yabancı sözcük yok. Asra aşağıda, yir yer, telin meser, delinmese, üze üste, kök gök, basmasar basmak, çökme çökmek, çökmese, Türk budun, Türk halkı, ilin, ülkeni, törün, töreni, kim, kim, artamak da bugün ölmüş, kim bozabilir diyor.
Aşağıda yer delinmese, yukarıda gök basmasa, çökmese Türk halkı senin ülkeni de töreni de hiç kimse bozamaz diyor. Yani o günden bugüne bu kuşaklara gelmesi yazı karşılığında oluyor. Yani şimdi nasıl kullandığımıza gelirsek birkaç şey söyleyelim. iki yüz milyonun üzerinde insan var dünyada. Türk soylu dediğimiz işte Özbekler, Kırgızlar, Kazaklar, Türkmenler ve benzeri. yirmi beş dolayında yazı dili var. Hepsi yok maalesef bazılarının. Ağız sayısını bilemiyoruz ne kadar olduğunu. Dünya insan açısından, konuşur açısından baktığımızda dünyanın beşinci sırasında yer alan dillerden biri. İşte Çince, İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca, Rusça ve benzeri çerçeve içerisinde Türkçe'de iki yüz milyonluk konuşuruyla beşinci sırada yer almış oluyor. Bugüne kadar onun üzerinde alfabe değiştirdik. Ama bunun yanında Uzak Doğu uygarlığı, aynı zamanda İslam uygarlığı, son zamanlarda da Batı uygarlığı dediğimiz uygarlıkları yaşadık. Bütün içinde şu anda yaşadığımız bütün sıkıntılarda girdiğimiz hiçbir uygarlığı kendi özümüzü oluşturan dersen Betül Hanım bana çok kızacak ama bizim genlerimize işlemiş olan e, Türk dünyasının, Türkler dünyasının özelliklerini tam sindiremediğimiz için bunlar da bizde yama olarak kaldı. Ne şu anda kendimiz bir Uzak Doğu uygarlığından, ne İslam uygarlığından ne de Batı uygarlığından sayabiliyoruz. Söz varlığı açısından baktığımızda dünyanın en zengin dillerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Bu dillerde on milyon sözcük var Türkçe'de. on milyon deyimleri, atasözleri ve Türkiye Türkçesi, bin yıllık Türkiye Türkçesinde de bir milyonun üzerinde. Örneklendirmek isterim. Şu anda Meydan Larousse, Gelişim Larousse ve benzerine baktığınız zaman yüz elli iki yüz bin civarında sözcükten oluşuyor. Sadece derleme sözlüğü vardır on sekiz cilt. Belki sizin kütüphanede de vardır o. Anadolu ağızlarından derlenme iki yüz iki yüz seksen bin civarında sözcük. Tarama sözlüğü yaptılar. Hemen hemen bin beş yüz kadar eski eserleri taradılar. Oradan dilimize hemen hemen elli bin, elli bine yakın sözcük geldi girdi ki şu anda bizim kütüphanelerimizde üç yüz yetmiş beş bin yazma eser var. Bunun yüz yetmiş beş bini Türkçe. Biz daha yirmi beş binini günümüz Türkçesine aktaramadık. Daha orada neler neler yatıyor, hazineler yatıyor. Evliya Çelebi'yi bile daha geçen üç beş sene öncesi değil mi? Yapı Kredi toparlayabildi. Nefis Evliya Çelebi müthiş bir öykücüdür. Ee, öykücüler, romancılar mutlaka okumalı bence. Bizde ise işte bu bir milyona yakın sözcükle biz ne kadar neler şey yapıyoruz onu da beraber şey yapalım, bulalım bakalım. Dil uydurmadır dersem ne dersiniz? Uydurmadır.
Doğru mu? Evet, uyduruyoruz. Vallahi da uyduruyoruz. Yani Türkçe de uydurma çünkü insan yapısı, insan nereye giderse gitsin bunu uyduruyor. Ama tabii uydurmanın da kendine özgü kuralları var. O kurallar içerisinde uydurmuş oluyor. Türkçenin tarihsel gelişimine baktığımızda zaman zaman böyle dalgalanmalar oluyor. Osmanlı dönemine başladığımızda işte on beşinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar o denli Arapça Farsçanın etkisi var ki Osmanlıcayı hep Arapça, Farsça, Türkçe diye bilirler. Oysa evet büyük ölçüde böyledir ama içinde Latincesi var, Rumcası var, Ermenicesi var, İtalyancası var ve benzeri. Bütün deniz terimleri yine Osmanlı deniz terimlerinde de İtalyancadan geliyor. Balıklar, herhalde biz balıkları bilmiyoruz. Biliyor musunuz inci sözcüğünü belki Kemal Bey de hatırlar. Biz yinçü diye öğrendik üniversitede. bin dokuz yüz altmış beş yetmiş arasında okuduk. Yinçü Türkçe amma dedi ya, müthiş bir şey. Denizin dibinde istiridyenin böyle kendi içine giren bir kum tanesi üzerine inci gibi oya yaptığı şey nesne Türkçe yinçü demişiz. Biz mezun olduktan sonra bir Çinli geldi, doktora yaptı. Sözcük bizden gitti. Çinceymiş. Ve açıklaması da çok güzel. Sözcüğün kullanıldığı, Türkçe metinlerde kullanıldığı tarihlerde elimizde Türkler denizi görmemişler ki. Denizi görmediğiniz bir yerde siz istiridyenin karnında çıkan, oluşan o inciye Türkçe bir ad bulamazsınız herhalde, <laughs> bilemiyorum. Evet. Atatürk'ün en büyük devrimleri, devrimi, Türk devrimi bir bütündür ama bunlar arasında bence en büyük devrim dil devrimidir. Siz yazıyı değiştiriyorsunuz bir kültür değiştirmek için. Yeni insan, yeni toplum, yeni devlet, yeni kültür, yeni sanat derken tabii her şeyi değiştireceksiniz.
Osmanlı
Osmanlı döneminde yüzde altmış beş yetmişlere falan varıyor. Yani Yunus Emre'de bile yüzde elli beş oranında yabancı sözcük var. Fuzuli'ye baktığınızda altmış beş, Baki'de yetmişlere doğru gidiyor, Nefi'de. Evliya Çelebi'de bile yüzde altmışlar. Evliya Çelebi sade nesir diyorlar ama o kadar sade de değil yani okuduğumuzda.
Yapı bakımından sade ama sözcük sayısı bakımından değil.
Evet ama sözcükler olarak evet değil. Ama otuz ikide Atatürk'ün önderliğinde girişilen dil devrimine neler yapılıyor biliyor musunuz? Müthiş. Hala bitiremedik yaptıklarımızı. Bir defa konuşma diliyle yazı dili arasındaki farkı büyük ölçüde ortadan kaldırdık. yüzde altmış beşlik yabancı dil oranı ki yüzde yirmi dilciler derler ki yüzde yirmi beş oranında yabancı dillerden gelen sözcükler bir dile girdiyse tehlike çanları çalıyordur. İngilizce dışındaki belki diller için söz konusu olabilir bu. E bizde yüzde altmış beş yabancı. Yani ne kaldı geriye diyeceksiniz. Dil devrimi sürecinde şu anda Ömer Demircan diye bir hocamız araştırma yaptı öğrencileriyle. bin dokuz yüz doksan sekizde yaptı, iki bin altıda yaptı galiba. Gazete dili, gazetelerden toplamış, gazete dilinin yüzde yabancı sözcükler oranını toparladı. yüzde altmış beş yetmiş oranında Türkçe, bazı gazetelerde yüzde seksene kadar Cumhuriyet gibi gazetelerde Türkçe oranının e, yüksekliği ortaya çıkıyor. Biz bunu Atatürk'ün dil devrimine borçluyuz. Terimler bağlamında da bir cümleyle söyleyeyim onu. bin dokuz yüz otuz iki ile bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında ben de eski Dil Kurumu'nun üyesiydim efendim. Kenan Evren kapatınca bizi attı oradan. Sorgusuz sualsiz. Ee, yüz yedi terim kılavuzu hazırladık. Ağaç işlerinden zooloji terimlerine kadar yüz yedi terim kılavuzu içinde yüz binin üzerinde terim Türkçeleştirildi. Şu anda benim, ben de çalıştığım alanlardan biri e, terim konusu. Belki bir kitaba dönüşecek birkaç sene sonra. Şu anda iki binin üzerinde terim sözlüğü var, biliyor musunuz Türkçe'de? iki binin üzerinde terim sözlüğü. Meslekler bini buldu mu? En son benim şey yaptığım yedi yüz sekiz yüzdü. Bir yerde okudum. Meslek türü olarak dünyada dünden bugüne gelen çizgide ama terim sözlüğü olarak iki binin üzerinde Türkçe'de terimin çıkmış olması hiç de fena bir şey değil gerçekten. Argo, toplumun ezilen kesimlerinin ezen kesimlerine karşı kendini savunmak, onlara karşı duygularını, düşüncelerini en galis ama en etkili, benzetmeli dille verebilmek için oluşturdukları sözcüklerden oluşan bir dil bana göre. Bazılarına göre de sadece bir sözcük bütünü. Ben argonun bir dil olduğunu düşünenlerdenim. Şimdi çok geçeceğim. Argo'dan çok şeyler geliyor, sözcükler. Mesela aforoz etmek, abayı yakmak, e, çırasını yakmak, feleği şaşmak, gazoz ağacı gibi pek çok geliyor ama gelmeyenler de var. Mesela bunlar zokayı yutmak geldi ama şunları biliyor musunuz bilmiyorum. Acı badem, açık göz, kurnaz biliyor muydunuz? Dümbelek çalmak, yalan söylemek demekmiş. Islak karga, çekingen, korkak, karanfil tohumu, değersiz, önemsiz, kuru temizleme, falaka. Bayağı güzelmiş yani kuru temizleme. Bir de asitle temizleme var son <laughs> zamanlarda. Papaz uçurmak, içkili eğlence düzenlemek. Çok da enteresan. Şalgam tarlası, tel kırmak, tel kırmak. Ne güzel değil mi? Evet. Yazım yanlışlarını biliyoruz. Bu dükkan kiralıktır. Azrail profil pil, he, filo, pilörf, pilörf. Flört yapmaz diyor. Flört diyecek herhalde. <laughs> Evet. Evet. Şimdi burada çok güzel bir şey. Saygıdeğer apartman sakinleri, fişne suyu kutularını pinada batlatmayın. Adını söylemiyorum. sekiz nolu numaradan e, kısa saçlı kızımız yabancı e, ehbaplarını pinaya sokma. Aidatları geciktirmeyin. Bahçeye gül tiktireceğim diyor. Bunlar yanlış mı Kemal Bey?
Hangisi doğru ki?
Hayır, yanlış değil. Şimdi aslında burada bir terslik var. Size şaşıracaksınız belki ama Kemal Bey bana ters çıkabilir. Ölçümlü dil dediğimiz, standart dil dediğimiz bir dil var. Bütün dillerde vardır. Genellikle merkezin dilidir bu. Ölçümlü dil yapay bir dildir. Bir en çok konuşulan yörenin ağzının üzerine oturtulur.
Diğerleri de yöre ağızlarıdır. <clears throat> Yöre ağzıyla konuşan, yazan insanların diline Türkçeyi konuşamıyor dememeliyiz. Ben annemle Eskişehir ağzıyla konuşurum. Yarın Sumer'e gideceğim, bir metre gumeş alacaksın de geleceksin derdi annem. Ee, Doğulu daha başka söyler, Karadeniz'de daha başka söyler. Ama ölçünlü dil dediğimiz yazıda, resmi işlerde, eğitimde, öğretimde, basında, kitap dünyasında kullanılan dildir. Ölçünlü dil geldiği zaman da ağızlar da yok olmaya başladı. Çünkü o ağzı kullanan insanlar eğitim gördükçe o ağızdan kurtulup ölçünlü dili kullanmaya başladılar.
Türkçemiz şiirini kimin olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Böyle bir zararı var. Doğru mu? Rıfat Ilgaz'ımızın çok sevdiğimiz şiiridir. Türkçe üzerine bir kitap da çıktı. Türkçe üzerine şiirler diye. Bulursanız bir yerde bulun. Dağlarca'nın Türkçem Ses Bayrağım. Bir de Cemal Süreyya'nındır değil mi? Uzun bir Türkçe şeyi vardır. Üzerine şiiri. Güzel uzun bir şiirdir. Annenden öğrendiğinle yetinme çocuğum, Türkçeni geliştir. Dilimiz öylesine güzel ki durgun göllerimizce duru, akarsularımız da coşkulu. Ne var ki çocuğum, güzellik de bakım ister. Önce türkülerimizi öğren. Seni büyüten ninnilerimizi böyle belle. Gidenlere yakılan ağıtları. Her sözün en güzeli Türkçemizde. Diline takılanları ayıkla. Yabancı sözcükleri at. Bak devrim ne güzel, barış ne güzel. Dayanışma, özgürlük, hele bağımsızlık. En güzeli sevgi. Sev Türkçeni çocuğum. Dilini sevenleri sev. Burada noktayı koyayım. Sorularınızla beraber belki açabiliriz. Sağ olun.